啊。 ayın altında kanılar gidiyordu. Kanılar gidiyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez. Dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman, hiçbir mevzile erişmeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleri ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti, ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında ve ayaklarının altından akan toprak, toprak ve toprak. Aydınlık ve sıcak Ve kanalarda Tahta yataklarında Koyu mavi humbaralar Çıplaktı Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek Bakıyorlardı ayın altında Geçmiş kahvelerden Kalan Öküz ve tekerlek ölülerine kadınlar, bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sapana koşulan ve avullarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında Kanıların ve hertuşların peşinde harman yerine kehri bar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve on beşlik deninceliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kanılar yürüyordu.